Hepinize merhaba Lovesick'lerim, bugün sizlerle Kaachi'nin niye dışlandığıyla konuşacağız. Kaachi güzel bir grup aslında ama ITZY kendini şıklıyor, B T S L ile kendini şipliyor ve Jennie tembel dediler, işte bununla konuşacağız. Onlar Jennie tembel demedi. Bir tane bir yerde bir idol hareketleri yavaş yapıyordu, şaka olsun diye tembel dediler. O bölüm Jennie'ye geldiği için herkes ona dedi sanmış ama Jennie Kaachi üyesi değil. Bir de şöyle olay var, onu bir Blink planlamış da Kaachi Instagram'da demiş de yemezler bunu, Blink neden niye planlasın, ancak Blink şöyle bir plan yapar, Instagram'da Blackpink çok güzel bir grup demesini ister herhalde. O anti veya gerçek Blink değil. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz, yorumlar yazın ve abone olup bu videoyu beğenirseniz beni çok çok mutlu edersiniz.